Merhabalar, ben Şamil.
Ben Ergül. Tekirdağ Çerkezköy Atatürk İlkokulu 1B sınıf öğrencisi Mehmet Eren'in annesi ve babasıyız. Bak Şu Konuşan Oyuna projesindeki oyunları çok keyifle, severek oynadık.
Günümüzde dijital ortamlarda bireysel oyunlar oynayan çocuklarımıza geleneksel oyunları öğretip pandemi döneminde iletişimlerini güçlendiren bu projede yer almaktan dolayı çok mutlu olduk. Bu projeyi organize eden öğretmenimiz Mehmet Kalem ve sevgili diğer öğretmenlerimize çok teşekkür ederiz.
Merhaba, ben Dilek. Tekirdağ Çerkezköy Atatürk İlkokulu 1B sınıfı öğrencisi Kerem'in annesiyim. Bak Şu Konuşan Oyuna projesinde yer almaktan çok mutlu olduk. Çocukluğumuzda oynadığımız beş taşı çocuklarımızla oynamak bize keyif verdi. Eğlenerek oynadık, öğrendi. Bu projeyi bize hazırlayan öğretmenimiz Mehmet Bey'e ve diğer öğretmenlerimize çok teşekkür ederiz.
Merhabalar, ben Süleyman. Çerkezköy Atatürk İlköğretim Okulu 1B sınıf öğrencisi Emir'in babasıyım. Bak Şu Konuşan Oyuna projesi kapsamındaki etkinlikleri oğlumla beraber büyük zevk duyarak tamamladık. Başta öğretmenimiz Mehmet Kalem olmak üzere bu etkinliğe bize ulaşmasını sağlayan tüm öğretmenlerimize çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Merhaba, ben Ebru. Çerkezköy Atatürk İlkokulu 1B sınıfında okuyan Çağan'ın annesiyim. Bak Şu Konuşan Oyunu adlı projede yer almak hem oğlum için hem de benim için gayet keyifliydi. Bu projede emeklerinden dolayı öğretmenimize çok teşekkür ederiz.
Merhaba, ben Sevil. Tekirdağ Çerkezköy Atatürk İlkokulu 1B sınıfı öğrencilerinden Kaan'ın annesiyim. Bak Şu Konuşan Oyun projesi pandemi döneminde eve kapanan çocuklarımızın hem eğlenceli vakit geçirmesi hem de yeni oyunları öğrenerek farkındalık kazanımlarını sağlamıştır. Başta bizi bu projeye dahil eden Mehmet öğretmenimiz ve diğer tüm öğretmenlerimize teşekkür ederim.
Merhaba, Tekirdağ Çerkezköy Atatürk İlkokulu 1B sınıfı öğrencisi Mahir Ediz'in annesiyim. Bak Şu Konuşan projesinde yer almaktan öncelikle çok memnun olduğumuzu belirtmek isterim. Geleneksel oyunlarımızdan Beştaş'ı oynarken oğlumla çok keyif alarak oynadık. Ve bu oyunun benim çocukluk yıllarımda da en sevdiğim oyunu olduğunu öğrenmesi onu daha da heyecanlandırdı. Bu projede emeği geçen başta öğretmenimiz olmak üzere herkese sonsuz teşekkürler.
Merhabalar, ismim Aysun. Çerkezköy Atatürk İlkokulu 1B sınıfı öğrencilerinden Beril'in annesiyim. Biz Bak Şu Konuşan Oyunu projesinde yer almaktan çok keyif aldık. Oyunları oynarken hem güzel vakit geçirdik hem de yeni şeyler öğrendik. Bu projeyi hazırlamak için emek sarf eden tüm öğretmenlerimize teşekkür ediyoruz. Ellerinize sağlık.